İşte Benim Stilim yarışmasıyla tanınan Doruk Doğrusöz, Sevda Demirel'den ayrıldıktan sonra yeni bir aşka yelken açtı. Gizem Sertyalçın ile aşk yaşamaya başlayan Doğrusöz, sevgilisiyle yaptığı romantik paylaşıma, "Hissedilen her şeye cümle kurulamıyor" notunu düştü.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Mehmet Dinçerler, Hadise ile 5 aylık evliliklerinin tek celsede noktalanmasının ardından ilk kez görüntülendi. Bebek'te objektiflere yansıyan iş insanı, Hadise ile ilgili soruları yanıtsız bıraktı. Dinçerler, çıktığı mekana yanaştırılan arabaya hızlı adımlarla giderek mekanı terk etti. Rabia Soytürk, geçtiğimiz günlerde rapçi Sefo ile Emirgan'da görüntülenmişti. İkilinin araç içerisinde paniklemesi, aralarında aşk mı var sorularını akıllara getirdi. Soytürk geçen akşam katıldığı bir davette Sefo ile ilgili gelen soruları yanıtladı. Genç oyuncu, "Bizi çektiğinizde sizleri görünce çok şaşırdım. Hayatımda birisi var ama bu, Sefo değil. Biz uzun zamandan beri arkadaşız, sadece birlikte yemek yedik" açıklamasıyla aşk iddialarını yalanladı. Geçtiğimiz akşam katıldığı bir davetteki görünümüyle dikkatleri üzerine çeken Dilan Çiçek Deniz sevenlerinden tam not aldı. Davette çekildiği kareleri sosyal medyasında paylaşan Deniz, kısa sürede binlerce beğeniş ve yorum aldı.